Zeynep, pamuk şeker alalım mı?
Efendim? Evet. İşte burada mesela.
Oradan mı bakalım?
Anne buradan veriliyor.
Hangi renk Oradan mı veriliyor?
Evet. Buradan yapılıyor, izliyorsun.
Neyden alalım bir tane bak. Hangisini istersin? Şekilleri seç.
Ben kalpli.
Şuradan şekili. Kalpli. Sadece pembe mi istiyorsun?
Evet.
Bak burada ne güzel renkliler var.
Hayır, ben kalp.
Kalpli mi istiyorsun?
Evet.
Tamam, seçelim kalpliyi. Şimdi Zeynep'in pamuk şekeri hazırlanıyor.
Şimdi yapalım. Aa, yapılıyor.
Hazırlanıyor bak bak bak. <laughs> Şimdi paylaşabilir misin benimle?
Seninle paylaşabilirim. Çünkü paylaşmak çok iyi.
Çok güzel değil mi paylaşmak? Akıllı kızım benim. Ve Zeynep'in kalpli şekeri hazırlanıyor. Pamuk şekeri. Hadi al bakalım. Evet, hazırlan şekeri. Buyur Zeynepciğim.
Anne kalpli olması gerekti.
Bak bir bana. İşte şöyle yapmış kalbi.
<laughs> Ben.
<laughs>
Anne nasıl alacağım?
Canım.
Yemek.